Merhabalar, ben Yunus Büyükarslan. Bugün 9 Mayıs 2020. Erciyes Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Türk Dili Edebiyatı bölümünde Eski Türk Edebiyatı Bilim Dalı'nda Profesör Doktor Atabey Kılıç Hocam'ın danışmanlığında yüksek lisans eğitimi görmekteyim. Geçen hafta çektiğim videoda da belirttiğim gibi şiir mecmuası çalışmaktayım. Tez sürecindeyim şu an. Geçen haftaki videoda tezim hakkında ve yaptığım çalışmalar hakkında bilgiler vermiştim. Bu hafta da tezim üzerinde çalışmalar yaptım. Çalışmalarım devam etmekte. Geçen hafta 5B, yani 5. varağın B yüzüne kadar gelmiştim. Bu hafta da yaptığım çalışmalar sonucunda 10. varağın A yüzüne kadar gelebildim. Hemen hemen diğer haftaya göre aynı seviyede ilerliyor tezim. Size bu hafta bundan farklı olarak, yani yaptığım tez çalışmasından farklı olarak benim için önemli bir eser olan bir mecmua hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle isterseniz bu hafta yaptığım çalışmalar hakkında biraz konuşayım. Dediğim gibi 5B yani 5. varağın B yüzünden sonra, 5B'den sonra yine günlük çalışmalarıma devam ettim. Bu çalışmalarımı şöyle gösterecek olursam, şöyle dediğim gibi yine 5B şuradaydı. Şurada bitirmiştik. Ondan sonra devam ediyoruz. Mesela 6A'ya geldik. Kelimeler şu şekilde diziliyor. Geçen hafta eksik bıraktığım bir nokta vardı. Biz bu kelimeleri yazarken kelimelerin isimlerini deftere farklı bir renkte kalemle yazıyoruz. Tabii bu kelimelerin açıklamaları var. İşte hangi kökten geldiği, hangi dilden geldiği, işte mesela atıyorum ismi müzekkeri Arabi, yani Arapçadan geldiğini ve erkekler için kullanıldığını diyelim. Veya ismi Farisi, Türkçe ise zaten isim diye yazıyor sadece. Bunun fiil kökenli mi olduğu, yoksa isim kökenli mi olduğu, ondan sonra hangi kökten geldiği ayrıntılı şekilde veriliyor. Biz kelimeyi yazarken ben mavi kalem kullanıyorum. Mavi tükenmez kalem. Kelimenin hangi kökten veya hangi dilden geldiğini yazarken de kırmızı kalem kullanıyorum. Kelimenin anlamını, Kamus-u Türki'den anlamını yazarken de Kurşun kalem kullanıyorum. Tabii bir kelimenin birden fazla anlamı olabiliyor veya deyim içinde nasıl kullanıldığını gösteren ibareler olabiliyor. Mesela bir kelimenin 7 anlamı varsa madde başlıklarını, yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci anlamını, bunları belirtirken de yine mavi tükenmez kalem kullanıyorum. Bu bize kolaylık sağlıyor. İkinci, üçüncü anlamını diyelim lazım oldu bize. Hemen bakıyoruz, görmüş oluyoruz. Dediğim gibi bu haftada aynı seviyede ilerledim. Şöyle gösterecek olursam 8A, ondan sonra şöyle çevirdiğimiz zaman şöyle 10. varağın A yüzüne kadar geldim. Yine bunları yaparken her hafta, geçen hafta da söylediğim gibi aruzla ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü aruz ölçüsü bana kelimeler veya manayla ilgili taktikler veriyor. Daha uygun nasıl olabilir? Acaba bir yanlışlık var mıdır? Müstensih bunu yazarken bir yanlışlık yapmış olabilir midir? Yoksa bu şiir bu şekilde doğru anlamı buluyor mu? Onlara baktım. Tabii açık kapalı hecelerini belirttim. Tefilelerini ayırdım. Ondan sonra bu şekilde geçen hafta gibi ilerlemiş oldum. Yaptığım bu çalışmadan sonra dediğim gibi bir fihrist yöntemim vardı benim. Kelimeler, yani mecmuada geçen, şiirlerde geçen kelimeleri harf sırasına göre ayırmaya başlamıştım. Bunları yaparken bir sözlük biçiminde yapmaya dikkat ettim. Yani Arap harfleriyle ilerlediğimi söyleyeyim. Arap harflerine göre sıraladım bunları. Elif, B şeklinde. Yaptığım bu fihrist çalışmasına şöyle bir göz atacak olursam tespit ettiğim bazı noktalar var. Türkçe fiillerin haricinde, Türkçe fiiller çok kullanılıyor tabii haliyle. Türkçe fiillerin haricinde Arapça ve Farsça kökenli olan kelimeleri, yani en çok geçen kelimeleri tespit ettim. İsterseniz şu an size bunlardan örnek vereyim. Yani bunlar 3'ten daha fazla geçiyor. Yani 3 kere yazdıktan sonra geçen hafta belirttiğim gibi dördüncüyü eğer anlamışsak bu kelimeyi yazmıyorduk.
Üçten daha fazla geçiyor. Bunlar örnek verecek olursam ah, ba, bülbül, baht, bezm, can, cam, hal, hak, har, dide, dağ, devr, dil, dud, zülf, mest, her, yar, şule, sine, suzan, mey, takat, bade, nazar, mest, nigah, naz, pervane, meclis, şah, ayine. Dediğim gibi bu kelimeler çok sık geçiyor. Tabii şiir mecmuası olması yönüyle genelde şiirlerde aşktan bahsedilir. Divan edebiyatında, divan şiirinde şarap ve onun nasıl diyeyim benzeri kelimeler, işte bade, mest, sarhoşluk, yani mestan, sarhoşlar, ondan sonra dilber, gamze, sevgiliyle ilgili özellikler, dide, zülf, ondan sonra aşk, aşık. Bu kelimeler sık geçiyor dediğim gibi. Bunun haricinde bu haftaki çalışmalarım bu şekilde. Bulamadığım kelime olmadı. Yani yerine oturmayan bir şey tespit edemedim. Bu şekilde devam etmiş oldu. Bu hafta tez çalışmamdan sonra bir eser incelemesi yaptım. Bu eser incelemesini size bilgisayardan göstereceğim. Çünkü bu eserin benim için büyük bir önemi var. Eserin adı Başkâtip-zâde Râgıb Bey Muhtasar Mecmuası. Bu eser iki cilt halindedir. Birinci cildinde inceleme, metin, sözlük. İkinci cildinde ise eserin tıpkı basımı mevcuttur. Kayseri Büyükşehir Belediyesi tarafından yayımlanmıştır. Yayım tarihi Nisan 2020'dir. Bu eseri bize kazandıran yazarlar başta Profesör Doktor Atabey Kılıç hocam olmak üzere kıymetli öğrencileri Şeyda Göllü ve Nur Sürüye İnce hanımefendilerdir. Dediğim gibi bu eseri uzun zamandır bekliyorduk. Yani bunun yayımlanmasını. Eser bitmiş olup yayım için Büyükşehir Belediyesi'ne verilmişti. Hamdolsun ki geçen Nisan ayı içerisinde yayımlandı. Böyle bir müjde aldık. Eseri incelerken bilgisayarı kullanacağız. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin sitesinde mevcut olan yayınlar kısmında esere ulaşabilirsiniz. Tabii ben videonun altına açıklama kısmında yine bunun adresini vereceğim. İsterseniz lafı uzatmadan bilgisayar üzerinden eseri inceleyelim.
Evet, şu an eserin birinci cildi olan Başkâtip-zâde Râgıb Bey Muhtasar Mecmuası inceleme, metin, sözlük kısmını incelemeye başlıyoruz. Başlıktan sonra bu kitap hakkında bilgiler veriliyor. İşte kitap adı, hazırlayan, birinci baskı Nisan 2020 oldu, yayın koordinatörü, yayın yürütme kurulu şeklinde bilgiler veriyor. Şöyle bir büyük başlıkla devam ediyor. Başkâtip-zâde Râgıb Bey Muhtasar Mecmuası Cilt 1 İnceleme Metin Sözlük. Hazırlayanlar Profesör Doktor Atabey Kılıç, Şeyda Güllü, Nur Sürüge İnce. Takdim olarak Büyükşehir Belediye Başkanı'nın bir yazısı mevcut daha sonrasında. Bu takdim yazısından sonra içindekiler kısmı geliyor. İçindekiler tablografik listesi, ön söz, kısaltmalar, giriş. 1. Râgıb Bey ve Muhtasar Mecmuası hakkında bilgiler var tabi. Nüsha tasnifi, muhtevası, nazım şekilleri ve vezinleri. İkinci kısım olarak metin. Üçüncü kısım sözlük, dördüncü kısım dizin, beşinci kısım bibliografya, altıncı kısım ekler. Tablo ve grafik listesi verildikten sonra kıymetli hocamın bir ön söz yazısı var. Tabi bu ön söz yazısı gelişigüzel böyle yazılmış bir ön söz yazısı değil. Kitap hakkında ayrıntılı olarak bilgiler veriliyor. İşte bunu neden yazmış, yani bu işe neden üstlenmiş olduğunu ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. İşte bu eseri hocamıza veren kişinin Sayın Ahmet Emin Güven Beyefendi olduğunu, Râgıb Bey'in ise Ahmet Emin Güven Beyefendi'nin babası olduğundan bahsediyor. Kısaltmalar kısmından sonra girişle devam ediyor. Girişte mecmua nedir, mecmuanın üzerine yapılan çalışmalar nelerdir diye hakkında bilgi veriyor. Burada bizim işimize yarayan çok önemli bilgiler var. Burada mecmua tasnifi ile ilgili ayrıntılı bilgiler var. Kıymetli hocam Atabey Kılıç'ın da üzerinde sürekli durduğu bir konu bu. Hatta bununla ilgili meşhur bir yazısı vardır mecmua tasnifine dair. Burada mecmua tasnifi yapılmış. İşte şekil bakımından, bir cilt ve tertip hususiyetler bakımından, şekil bakımından dediğim gibi kaside mecmuaları, gazel mecmuaları, nazire mecmuaları, muamma mecmuaları. Şöyle gidecek olursak ondan sonra Mensur metinler mecmuaları var. Lugaz mecmuaları, fetva mecmuaları, tefsir mecmuaları diye. Dil bakımından Arapça mecmualar, Farsça mecmualar, Türkçe mecmualar, çok dilli mecmualar. Muhteva bakımından din, tasavvuf, ilmi nücum, fal ve remil, hikaye, latife, hezel ve hiciv, edviye, musiki, hat ve kitabet mecmuaları diye uzun uzun anlatılmış, kapsamlı bir tasnif yapılmış. Ondan sonra birinci bölüm olan Ragıp Bey ve Muhtasar Mecmuası hakkında bilgiler veriliyor. Başkâtip-zâde Ragıp Bey'in hayatı, edebi, şahsiyeti ve eserleri hakkında bilgiler verildikten sonra uzun uzun bu mecmua hakkında, yani ortaya konan mecmua hakkında bir nüsha tavsifi yapılıyor. Mecmua Profesör Doktor Atabey Kılıç Hocam'ın hususi kütüphanesinde mevcuttur. Adı Ragıp Bey Muhtasar Mecmuası. Telif tarihi ve iftitah tarihi 1942-1950 aralığında. Varlık sayısı 143 vesaire. Yazı tarzı da rika, talik, nesih karışımı özel bir el yazısıdır. Bilgiler verildikten sonra içinde fihrist diye bir ayrıntı var. İşte esami meşahir, yani içinde meşhur kişilerden bahsediliyor. Bunların kim olduğunu söylüyor. Seyyid Burhanettin Hazretleri var bizim Kayseri'den iyi tanıdığımız. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin hocası olduğu biliniyor. Ve birçok isim mevcut. Muhtevası var. Ragıp Bey Muhtasar Mecmuası toplam 143 varaktan oluşturmaktadır. Mecmuanın genel olarak muhtevası değerlendirildiğinde tezkire özelliği gösteren, biyografik bilgiler içeren ve aynı zamanda biyografisi verilen şahsiyetlerin ya da meşhur şairlerin şiirlerinin de yer aldığı bir mecmua olduğu ortaya çıkmaktadır. Yani tezkire ve şiir mecmuası şeklinde ortak bir eser. Yani bu tür bilgilerin hepsini bulabiliriz. Ondan sonra içinde geçen isimlerin hakkında, kişilerin hakkında kısa kısa bilgiler veriliyor. İşte nereli olduğu, ne iş yaptığı. Bundan sonra şairlerin isimleri yazılıyor. Şiir mecmuada geçen şairlerin isimleri yazılıyor ve şiir sayısı kenarda verilmiş. Tabii şairlere baktığımız zaman toplamda 74 adet 74 şairden bahsediliyor bu mecmuanın içinde. Şairlerin yüzyıllara göre dağılımını gösteren tabloları görebiliyoruz bu eserde. Bunlar verildikten sonra Farklı bilgiler var tabii. Gazellerin veya şiirlerin içinde matla ve makta beyitlerinden örnekler veriliyor. Bunlar uzun uzun verildikten sonra şey geliyor. Dil ve üslup özellikleri. Ragıp Bey Muhtasar Mecmuası'nda mensur ve manzum bölümler karışık olarak yer almaktadır. Mecmuanın üslubu genel olarak değerlendirildiğinde mensur kısımlarda tezkire üslubunun kullanıldığı görülmektedir. Genellikle tekli terkipler kullanılmış, temiz bir Türkçe ile yazılmıştır. Yine üslubu hakkında, dil ve üslup özellikleri hakkında uzun uzun bilgiler veriliyor. Şimdi metin kısmına geçiyoruz. Metin neşrinde takip edilen yolu kıymetli hocam burada belirtmiş. Tabi bunlar yapılırken <coughs> metin tespiti çok önemli. Bunu verdikten sonra transkripsiyon alfabesi verilmiş. Fihrist bölümüne geçilmiş. Ragıp Bey Mecmuası'nın Fihrist bölümüne. Tabi bu mecmuanın içinde yer alan bir bölüm. Latin alfabesine aktarılmış. Evet, birinci varakla başlamış kıymetli hocam. Burada tezkire özelliğini görüyoruz. Yani burada şairlerin hayatları hakkında veya içinde bulunan <coughs> kişiler hakkında bilgiler veriliyor. Evet, böyle uzun uzadıya gidiyor metin. Şiirleri görmekteyiz. <coughs> Mesela Tarihi Vefatı İbn Nisari diye bir bölüm var. Burada İbn Nisari'nin vefat tarihi hakkında bir şiir var. Failatun, failatun, failun kalıbıyla yazılmış. Evet, şöyle metin kısmının sonuna doğru geldiğimiz zaman şiirler ve biyografik bilgiler olduğunu görüyoruz. Tabi beyitler numaralandırılmış şekilde yazılmış. Çeşitli şairler var. Şiirlerin başlarına hangi vezinde yazıldığı yazılmış. İşte mefailün, feilatun, mefailün, feilün kalıbıyla yazıldığı. Mesela Hacı Emin Efendi diye bir şairin şiirini almış buraya mecmuayı telif eden kişi. Tabi mecmualar dediğim gibi kişinin zevkini de belirtiyor. Yani özellikle alınan şiirlerin özellikleri, tarzları mecmuayı yazan kişinin de tarzını ortaya koyuyor. Metin kısmı bittikten sonra sözlük kısmı başlıyor.
Harf sırasına göre sözlük de uzun bir şekilde, ayrıntılı şekilde yazılmış. İşte kelimelerin hangi varakta geçtiği, hangi varağın hangi yüzünde geçtiği de ayrıntılı olarak verilmiş. Çok kıymetli, çok güzel bir çalışma. Yani biz bunu uzun zamandır bekliyorduk kıymetli hocamdan. İşte ne ha basıldı, ha basılacak görüşmeler yapılıyor. Ahmet Emin Güven Beyefendi sürekli hocamı rahatsız ederdi telefonla, tabii rahatsız dediğim latife yani. Sürekli arardı işte ne zaman çıkacak, daha basmadılar mı falan, yayımlamadılar mı? Allah'a şükürler olsun ki eser böyle ortaya çıkmış oldu. Dediğim gibi harf sırasına göre şu şekilde sözlük kısmı da bittikten sonra artık sona doğru yaklaşmış oluyoruz. Evet, sözlük kısmı bitti. Burada bu eser yazılırken kullanılan kaynakların isimleri var, kitaplar, ondan sonra makaleler, bildiriler, ansiklopedi maddeleri, bu şekilde tezler, şöyle gördüğünüz gibi sözlükler, internet uzantıları. Bu da rahmetli bu mecmuayı bizlere kazandıran, bizlere hediye eden rahmetli Ragıp Bey'in resmidir. Gördüğünüz üzere Allah rahmet eylesin. Bu resimde de yine Ragıp Bey'i görmekteyiz. 25 Mayıs 1925 tarihinde çekilmiş. Kayseri Şehir Mezarlığı'nda bulunan kabrinden görüntüler. Bunlar da. Evet, bu kıymetli beyefendi de Ahmet Emin Güven Beyefendi. Hocamın çok değer verdiği biridir. Burada da istişare ettiklerini görmekteyiz. Evet, burada da gördüğümüz gibi Ahmet Emin Güven Beyefendi ve yanında da Şeyda Göllü ve Nur Sürüye İnce hanımefendiler. Bu eseri bizlere kazandırmış olan kişileri bir arada görmekteyiz bu şekilde.
İncelememizin ikinci kısmı da eserin tıpkı basım kısmı olan ikinci cildidir. Bu ciltte de şöyle bakacak olursak gördüğünüz gibi el yazısıyla yazılmış mecmuanın dijital ortama aktarılmış görüntülerini görmekteyiz. Şöyle ileri sayfalardan da göstereyim. Evet, yüksek çözünürlüklü bir makineyle çekilmiş eserler. Tabi boş sayfalarda mevcut. Şöyle ilerleyecek olursak, evet, şöyle el yazısını görmekteyiz. Şöyle bakacak olursak, tabi varaklar numaralandırmış yüzlerine göre ve satır sayıları da verilmiş. Yani satırların başlarına rakamlar verilmiş, işi kolaylaştırmak için. Bu şekilde cildini görmekteyiz. Bu da cilt ismi. Bu şekilde bitiyor. Evet kıymetli dinleyiciler, bu haftaki videomuzun sonuna geldik. Sizlere bu hafta yaptığım tez çalışmasını anlattıktan sonra benim için çok kıymetli bir eser olan Başkâtip-zâde Râgıb Bey Muhtasar Mecmuası hakkında bir tanıtım şeklinde bilgiler vermeye çalıştım. Bu eseri bizlere kazandıran başta kıymetli hocam Profesör Doktor Atabey Kılıç olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Tebriklerimi takdim ediyorum. Aynı zamanda bu eseri yazan Ragıp Bey'e Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Bu eseri kıymetli hocama veren, bunu işte yayınlaması için ricada bulunan Ahmet Emin Güven Beyefendi'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Allah ona uzun ömürler versin. Bugün 9 Mayıs 2020 idi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.